Adam var bu arada.
Evet fark ettim.
Bana oynadı.
yirmi altı.
Üstümde cam basıyor.
Sorun yok, sorun yok, sorun yok. Deli piç kanka bu. Öldürdüm ama ne oldu? Forex arkadaşı mı var bunun?
Evet.
Forex! doksan beş lütfen. Oho biz en iyisi.
Çok sıkıntılı. Gösterme. Polis geldi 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 önümüze.
Ne demek gel?
Ben çıkıp vuracağım onu.
Kanka.
Ama bu nasıl oynayıştır? Poyraz. Help.
Amına koyayım, adam beni kafası sıkıştırdı. Aha önümüzde adam var. kırk sekiz. Oho! Gördüm.
Aşağıda. Gel oynayalım.
Babak burada. Ya illa obezitelik yapıp seni paramparça mı edeyim? Şaka.
Burada üstte.
Baydım.
Arkadaşı geliyor, arkadaşı geliyor.
Amına koyayım, arkadan başka biri geldi Forex.
Başka biri geldi.
Bu baydım. Forex ne oluyor lan? Forex aha.
Helal. Benim silahım nerede?
Kanka sen babanı ben çaldım.
Nasıl çaldın? Ne demek?
Bir saniye dur. Adam var önünde. Nerede ya bu? Aa buldum. Aç da vurayım seni. Ya aç artık ya. Aç aç hadi.
He?
Forex hocam. Ya pompalını al da bana da iyi pompalı lazım.
Hayır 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 hayır. Kalsın o.
Oo tamam okey. Böyle diyorsan.
Bu Forex. Koca gönüllü.
<laughs> Forex koca gönül.
Sadece gönül değil. <laughs>
Forex. Kaç geldim.
Dört.
Ben de vurdum. Aç da senin o lanet olsun burnunu bir...
Bir daha geldi.
Pong.
Abi can yok.
Ponga'ya gelince Forex. <laughs> Bu arada var ya bir sürü kayıt var ama ben edit yapmaya o kadar üşeniyorum ki.
Abi şen.
Abi üşengeç iyi değil mi?
Üşengeçlik iyidir. Ben ya- ben yanımdaki suyu alamadığım için böbreğim patlayacaktı.
<laughs>
İki gün susuz kaldım oğlum.
Sen mi geldin? Başka biri mi iniyor kafama?
Evet. Geldi şu an. Var. Görüyor biliyorum.
yüz elli dokuz!
Önümüzde Ice Spice Hanım.
Ben niye görmüyorum? Ben en ileridekini gördüm bak daha şurada.
Tam şurada bak. O aa, orada değil, arkasındaymış. Bak gidiyor.
Gördüm gördüm koşuyor. Ya lanet olası zenci odaya.
yirmi dokuz. Poyraz video izliyor musun?
Birini öldürdüm. Gel.
Bir kişi daha var. Orada değil, başka tarafta bak şurada. İki kişi var Poyraz. Kaç, ben kaçar.
Ya neredesin oğlum?
Aa ben kaçtım, bay bay.
Böyle. Baydım. Dur amına koyarım. Ya bir dur amına. Allah'ım ya Rabbim.